Arkadaşlarım selamlar. Uzun süre sonra Nintendo ile ilgili bir içerikle tekrardan karşınızdayım. Bugün ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber Nintendo Switch Lite'ın ve normal Nintendo'nun, yani bildiğimiz Nintendo Switch'in kutu açılımını yapacağız ve aralarındaki farklardan bahsedeceğiz. Hangisi daha iyi, hangisini tercih etmeliyiz, aradaki fiyat farkına değer mi bu farklar vesaire, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Şimdi öncelikle biliyorsunuz Nintendo Switch Lite sonradan çıktı ve Nintendo'nun adı üstünde Lite, yani düşük downgrade edilmiş versiyonu. Aralarında da 100 dolar gibi bir fiyat farkı bulunuyor bu iki cihazın. Tabi bizim ülkemizde bu 1000 liralara kadar oynayabiliyor. Şu an olarak güncel bir rakam vermek çok zor. Çünkü biliyorsunuz şu an bu konsol vergisi kimisine yansıdı, kimisine yansımadı falan. O yüzden biz 1000 lira deyip geçebiliriz arasındaki bu iki cihazın fiyat farkına. Sıfırı için konuşuyorum yani, ikinci elde bu bu kadar bile olmayabilir. Şimdi öncelikle dilerseniz kutu içeriğiyle başlayalım. Pahalı olan Nintendo Switch'imizin kutusunun içerisinde ne var? Ucuz olanın içerisinde ne var? Şimdi pahalı olan Switch'imizi açtığımız zaman öncelikle Nintendo Switch'imizin kendisi karşımıza çıkıyor. Nintendo Switch arkadaşlar aslında bu gördüğünüz ekrandan ibaret. Konsolun kendisi burada. Bunu şöyle bir köşeye alalım. Ardından içerisinden iki tane Joy-Con kontrolcü çıkıyor. Oldukça tatlış renklere sahip iki adet Joy-Con'umuz çıkıyor. Bunları da şöyle bir köşeye alalım. Bunun dışında alt kısımda yine oldukça fazla şey var. Burada ne varmış? Şarj aleti ve HDMI kablosu çıkıyor. Burada dock'umuz var. Dock ya da dock, tam olarak emin değilim ama büyük ihtimal dock diye okunuyordur. Nintendo Switch'inizi şarj etmenizi ve aynı zamanda televizyona bağlayabilmenizi sağlayan alet. Burada şöyle açtığınız zaman zaten her şeysi bulunuyor. Ve bununla beraber Joy-Con kontrolcülere bu Just Dance tarzı oyunlar oynarken ya da direkt kontrolcü olarak kullanırken takmanız için iki adet aparat çıkıyor. Bundan iki tane var. Bir burada, bir burada. Şurada bilekliği vesairesi de var. Ve bunlarla sınırlı kalmayıp bir tane de Joy-Con'larınızı kontrolcüye çevirebilmeniz adına şöyle bir zımbırtı aparat çıkıyor içerisinden. Şimdi oldukça zengin bir içeriği var aslında Nintendo Switch'in diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Dock'umuzu falan şöyle bir köşeye alalım. Yani kutumuzun içerisi oldukça dolu, öyle söyleyeyim. Şimdi gelelim Nintendo Switch Lite'ın kutu açılımına. Arkadaşlar zaten kutusunun ufaklığından anlayacağınız üzere kutusunun içerisinden şöyle açtığınız zaman Nintendo Switch Lite ve bir şarj aleti çıkıyor. Onun dışında garanti belgeleri vesairesi çıkıyor. Bu kadar Nintendo Switch Lite'ımızın.
Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut?
Yani bu noktada evet, zaten kutu açılımından bile anlayabileceğiniz üzere Lite'ın birçok özelliği bulunmuyor. Yani Nintendo Switch'te bulunan birçok özellik Lite'da mevcut değil. İçerisinden çıkan aparatlardan vesaire de anlayabileceğiniz üzere. Şimdi gelelim şöyle bir kıyaslama muhabbetine. Joy-Con'larımızı kolay bir şekilde şöyle kızaklı zaten bu. Oturtturuyorsunuz Nintendo Switch'in üzerine. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir yapısı ve boyutu var. Ekran olarak arkadaşlar Nintendo Switch'imizde 720p bir ekran çözünürlüğü var. Aynı şekilde Nintendo Switch Lite'da da 720p ekran çözünürlüğü var. Şimdi bu noktada şaşıracaksınız belki ama Nintendo Switch Lite'ın ekranı Nintendo Switch'ten çok daha canlı, doygun duruyor. Çünkü aynı çözünürlüğe sahip olmasına istinaden daha küçük bir ekran olduğu için piksel yoğunluğu daha fazla. Bu yüzden ekran konusunda Nintendo Switch Lite bir adım öne geçiyor. Ama tabii ki az sonra anlatacağım şeylerden sonra bu ekran detayı sizin için ne kadar önemli olur tartışabiliriz. Şimdi öncelikle arkadaşlar en temel farktan bahsetmek gerekirse Nintendo Switch Lite arkadaşlar bir el konsolu, Nintendo Switch ise hibrit bir konsol. Yani dilerseniz bir el konsolu, dilerseniz de televizyona bağlayıp PlayStation, Xbox'lar gibi televizyon üzerinden oynayabileceğiniz bir konsol. Bu özellik Nintendo Switch Lite'da bulunmuyor arkadaşlar. Nintendo Switch Lite'ınızı televizyona maalesef bağlayamıyorsunuz. Bunlarla beraber Joy-Con'lar çıkmadığı için gördüğünüz gibi tek parça halinde satılıyor Lite. Nintendo Switch tamamen parça parça şeklinde, yani Joy-Con'lar çıkabiliyor, ekstra kontrolcüye dönüşebiliyor falan. Birçok özellikten, birçok oyundan da faydalanamıyorsunuz Lite'da. Sadece televizyona bağlayamamakla kalmıyor yani bu burada olay. Bunun dışında batarya ömrü olarak Nintendo Switch'in bu V2 versiyonu. Bunun batarya ömrü tabii ki Lite'dan daha fazla ama Nintendo Switch'lerin V1 versiyonunun enteresan bir şekilde Lite'dan çok daha az bir pil ömrü var. Çok daha az demek doğru olmaz ama daha az bir pil ömrü var. Bu V2 versiyonu olduğu için pil ömrü daha fazla. Burada da Nintendo büyük ihtimalle şunun önüne geçmeye çalıştı. V2 versiyonlar kırılamıyor. V1 versiyon bildiğim kadarıyla kırılabiliyor. V2 versiyonu insanlar tercih etsin diye bataryasının kapasitesini arttırdı ki kırdırıp kaçak oyun oynamasınlar. Böyle bir planı olabilir Nintendo safının. Bunlarla beraber 32 GB hafızayla geliyor bu cihazlar zaten elinize ve SD kartla beraber şu aşağıda görmüş olduğunuz SD kart girişinden dilerseniz cihazınızın hafızasını arttırabiliyorsunuz. Bu noktada ikisinin bir farkı bulunmuyor. İkisi de aynı şekilde SD kart destekliyor. Nintendo Switch'imizin SD kart girişi ise burada ayaklığının altında yer alıyor. Buradan yine SD kart takabiliyorsunuz. Bunlarla beraber yine ikisi de oyun kartuşu destekliyor. Bu konuda da bir fark yok aralarında. Üst kısımdan dilerseniz direkt kutulu oyun mantığında kartuşlu oyun satın alıp üst kısımdan şöyle game card kısmından kartuşunuzu konsolunuza takıp oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Bu açıdan da herhangi bir fark bulunmuyor. Şimdi kartuş muhabbetine gelmişken Şöyle bir durum var arkadaşlar. Türkiye'de Nintendo pazarı çok fazla yok. İnsanlar zaten o yüzden çok fazla Nintendo'ya yönelmiyor. Hatta bana sorarsanız PlayStation'a insanların çekinmeden yönelmesinin en temel sebebi de pazarının çok geniş olması. Yani bu noktada eğer oyun takaslamak, oyun satmak, almak isterseniz eğer ya da konsolunuza herhangi bir aparat satın almak isterseniz sizlere Start Oyun Konsolu önerebilirim. Start Oyun Konsol'da direkt olarak resmi distribütör garantili oyunlar ve Nintendo Switch aparatları, hatta Nintendo Switch'lerin de kendileri bulunuyor. Dilerseniz siteye göz atabilirsiniz. Aşağıya Start Oyun Konsolu linkini bırakacağım. Şu önemli, resmi distribütör garantili, yani direkt olarak Nintendo garantili ürünleri dilerseniz oradan temin edebilirsiniz. Hatta İstanbul'da oturuyorsanız direkt olarak Bayrampaşa'da fiziksel olarak dükkana gidip orada da göz atabilirsiniz. Ellerinde çok geniş olmasa da bir oyun arşivi var. İnternet sitesinden kontrol edebilirsiniz. Bunu aynı zamanda dediğim gibi konsol aksesuarları vesaireleri de garantili orijinal olarak satılıyor. Şimdi dilerseniz gelelim bu Joy-Con'ların çıkıp çıkmama muhabbetine. Şimdi bu şu açıdan çok önemli. Joy-Con'ların çıkıyor olması demek birçok oyunu oynayabiliyor olmanız anlamına geliyor. Örneğin Just Dance'i bu cihazda oynayabilirken bu cihazda oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Maalesef, çünkü Just Dance'ın direkt olarak fiziksel olarak aktivite gerçekleştirdiğiniz bir oyun olduğu için Joy-Con'ları çıkartıp oynamanız gerekiyor normal şartlar altında. Ama Nintendo Switch Lite'da Joy-Con'lar çıkmadığı için Just Dance ya da benzeri direkt olarak Joy-Con'larla oynanan oyunları oynayamıyorsunuz. Artı şöyle bir dezavantajı daha var. Bu Joy-Con'lar örneğin Mario Kart tarzındaki oyunlarda arkadaşlar, dilerseniz arkadaşınızla direkt olarak 1v1 oynamanızı sağlayabiliyor. Yani örneğin sizin Mario Kart oyununuz var ya da işte ne bileyim Crash Team Racing oyununuz var. Nintendo Switch Lite'da eğer arkadaşınızla oynamak istiyorsanız arkadaşınızın da Nintendo'su olması gerekiyor ki beraber kapışabilin. Ama Nintendo Switch'te böyle bir durum söz konusu değil. Direkt olarak Joy-Con'ları söküyorsunuz. Şöyle Nintendo Switch'inizin ayaklığını açıp şöyle karşınıza koyuyorsunuz. Ve ardından arkadaşlar Joy-Con'u siz, bir Joy-Con'u arkadaşınız alıyor. Direkt bunları ayrıyetten iki kontrolcü olarak kullanarak, gördüğünüz gibi zaten herhangi bir şey yok. İkisi de algılıyor. Arkadaşınızla yarışabiliyorsunuz. Hatta dediğim gibi bunun için ekstradan şöyle bir aparat da yapmışlar. Direkt kontrolcüye dönüştürmek adına. Bu aparatı da taktığınız zaman şöyle tamamen başlı başına bir kontrolcü haline geliyor. Bu Joy-Con'lar, yani ayrıyetten bir Joy-Con satın almanıza gerek kalmıyor. Aynı zamanda Just Dance gibi oyunları oynarken de bilekliği bulunuyor, elinizden fırlayıp uçmasın diye. Aynı zamanda şöyle bir avantajı daha var bu Joy-Con'ların çıkmasının. Şunu çıkartalım. Mesela uçaktasınız, oyun oynayacaksınız. Nintendo Switch Lite'ı yalnızca elinizde tutup oynayabiliyorsunuz. Ama normal Switch'in şöyle bir ekstrası var. Dediğim gibi içerisinden şu zımbırtı aparat çıktığı için bu aparata oturtturuyorsunuz Joy-Con'ları. Gördüğünüz gibi kendinden bir kontrolcü haline geliyor ve direkt karşınızdayken sanki Direkt PlayStation kumandasıyla oynar gibi oyununuzu oynayabiliyorsunuz. Böyle de bir avantajı bulunuyor ekstradan Nintendo Switch'in. Ben kendim Lite kullanıyorum bu arada. Neden Lite aldın diye sorarsanız o dönem Türkiye'deki fiyat farkı çok fazlaydı. Ve ben de sadece böyle portatif yanında ara sıra oynayabileceğim bir cihaz istiyordum. Aradaki fiyat farkına değmeyeceği için kendim Lite'ı tercih ettim. Ama daha sonradan pişman olmadım da değil. Keşke o dönem hazır böyle vergiler falan binmemişken üstüne normal Nintendo Switch alsaydım. Ama Nintendo Switch Lite'ın da arkadaşlar her ne kadar böyle dezavantajlarından bahsetsek de en büyük avantajı portatif olması. Yani Nintendo Switch Lite arkadaşlar taşınabilirken Nintendo Switch bana sorarsanız tamam her ne kadar taşınabilir gibi gözükse de çanta olmadığı zaman taşımanız biraz zor. Yani Nintendo Switch Lite'ı ben cebime koyup bile bir yerlere gittiğimi biliyorum. Cebe sığıyor. Biraz benim gibi bol giyiniyorsanız hele ki cep telefonu gibi bunu cebinize koyup ya da en azından arka cebinize koyup, eğer dızlanmayacak bir yerde yaşıyorsanız arka cebinize koyup bir yerlere gidebiliyorsunuz ya da çantanızın içine atabiliyorsunuz direkt olarak. Ama bu Nintendo Switch için bu şekilde değil. Bu cebe sığmıyor. İlla ki yanınızda bir çanta veya bunun kendi özel çantasını taşımanız gerekiyor. Bunlarla beraber bir yerden bir yere seyahat ederken çok fazla aparatı bulunuyor. Bunun sadece şarj aletini alıp çıkıp gidebiliyorsunuz ama bunun için aynı şey geçerli değil arkadaşlar. Dediğim gibi az önce dock muhabbeti var. Dock'unu da göstereyim hatta size. Dock'u arkadaşlar direkt olarak cihazı şu şekilde, ops, şunu tam takamamışım. Şöyle oturtturuyorsunuz. Cihazı oturtturduğunuz zaman dediğim gibi şu an mesela bu cihaz eğer dock şarj aletine bağlı olsaydı, prize bağlı olsaydı şarj oluyordu. Aynı zamanda HDMI dock'a taktığınız zaman televizyona görüntü aktarabiliyorsunuz. Yani direkt olarak televizyondan oynayabiliyorsunuz oyunlarınızı. Yine 720p olarak oynuyorsunuz bu arada. Yani televizyonunuz 4K bile olsa 720p'ye mahkumsunuz Nintendo Switch versiyonlarının tümünde. Bu dock mesela baktığınız zaman oldukça büyük bir aparat. Yani evet işe yarar olmasının yanı sıra büyük de bir aparat. Onu kabul etmek lazım. Burada da USB şeyleri, zımbırtıları falan da varmış bakın. Yani çok fazla aparatı var Nintendo Switch'in ve kendisi de büyük. Bu bir dezavantaj kesinlikle. Nintendo Switch Lite'ın zaten ön plana çıktığı konu da bu. Aralarında herhangi bir şekilde bir işlemci farkı, herhangi bir güç farkı bulunmuyor. Yani oyunları aynı performansta oynayabiliyorsunuz iki cihazda da. Örneğin Zelda oynamak istiyorsunuz. İki cihazda da Zelda'yı aynı performansta oynayabiliyorsunuz. Hatta dediğim gibi Lite'ın ekranı bir tık daha kaliteli gözüktüğü için piksel yoğunluğundan dolayı, kaliteli olduğunda için değil, sadece piksel yoğunluğundan dolayı öyle gözüküyor. Lite'da renkler bir nebze daha taze gözüküyor diyebilirim. Switch ve Lite arasında da ciddi anlamda avantaj farkı bulunuyor. Şimdi ben yurt dışında yaşasaydım, dürüst olayım, aradaki 100 dolarlık farkı görmezden gelip Switch alırdım direkt olarak ki zaten Switch ismini veren Nintendo'ya bu son versiyonda biliyorsunuz şu Joy-Con'ların bu Bir şekilde takılıp sökülebilmesi. Aslına bakarsanız Lite'da bu, yani bu Switch isminin olması bunun çok komik çünkü Joy-Con'lar takılıp sökülemiyor abi. Yani direkt olarak tek parça bir konsol. Neden Switch demişler buna bilmiyorum. Bunun downgrade edilmiş versiyonu, oldukça downgrade edilmiş versiyonu hatta. Artı bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Biliyorsunuz Nintendo'larda drift problemi var. Bu kontrolcülerin de kendiliğinden sağa sola gitme problemine drift deniyor ve drift yapıyor bu kontrolcüler. Genelde şimdi Nintendo Switch Lite'da da aynı problemin olduğu söyleniyor ve Lite tek parça bir konsol. Eğer Nintendo Switch Lite'ınız drift yaparsa arkadaşlar maalesef cihazın komple sökülüp oradaki bozulan parçanın değiştirilip geri takılması gerekiyor. Bu Nintendo Switch'te böyle değil arkadaşlar. Örneğin Joy-Con'larınız bozuldu, drift yapıyor. Bu Joy-Con'u söküp 80 dolar gibi bir fiyatı var zannedersem bu Joy-Con'ların. Yanlış biliyor da olabilirim. İnternetten bakın, yerine yeni Joy-Con alabiliyorsunuz. Evet pahalı ama sonuç olarak cihazın içerisini söküp takmanızı gerektirecek herhangi bir durum olmuyor. Cihaz yine kendi bütünlüğünü koruyor yani ama Switch Lite'larda durum aynı değil. Yani sonuç olarak neye varıyoruz bu noktada? Evet kardeşim, ben Nintendo'nun tüm özelliklerinden faydalanmak istiyorum. İşte arkadaşlarımla Mario Kart oynayacağım. Yanımda taşırken işte bu aparata bağlayıp direkt kontrolcü olarak kullanacağım. Bunlarla beraber benim için büyük olması çok sorun değil. O çözünürlüğü de dert etmem diyorsanız, ben Nintendo'nun tüm özelliklerinden faydalanmak istiyorum arkadaş diyorsanız kesinlikle Nintendo Switch sizler için uygun bir konsol. Ama yok ben oyunumu oynayacağım. Öyle seyahat ederken falan cebimde yanımda taşıyayım istiyorum. Tek parça olsun, beni yormasın diyorsanız, öyle uçakta bir saat seyahat ederken Minecraft oynayacağım ya da işte Zelda oynayacağım diyorsanız Nintendo Switch Lite sizler için çok çok daha uygun bir konsol diyebilirim. O yüzden ben Lite versiyonu tercih ettim ama şimdiki aklım olsa normal Nintendo'yu alırdım. Bu tamamen size kalmış. Anlattım, tüm detaylarından bahsettim. Bu noktada tamamen karar vermek dediğim gibi sizlere düşüyor. Söylediğim gibi eğer halihazırda bir konsol, Nintendo Switch konsoluna sahipseniz de Start Oyun konsola göz atabilirsiniz. Sahip değilseniz de göz atabilirsiniz. Çünkü bu konsol misalen Start Oyun konsolda şu an satılık. Bu ve bunun misali konsollar da bulunuyor. Yani sadece Nintendo Switch'in aparatları ve oyunları değil, kendisi de satılıyor. Göz atabilirsiniz arkadaşlar. Söylediğim gibi ben de kendi cihazımı satmayı düşünüyorum. Eğer talip çıkarsa belki bir nebze hani böyle cazip bir teklifle gelirseniz neden olmasın. Çünkü oynamıyorum. Öyle duruyor yani. Üzülüyorum. Garantisi var 15 ay. Resmi distribütör garantisi, Nintendo garantili. Alıcıların tekliflerini bekliyorum yani. Bu cihaz da burada tertemiz duruyor. Öyle aklınızda bulunsun. Umarım faydalı olmuştur bu içerik sizler için. Videoyu izlediğiniz, vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Eğer içeriğimi desteklemek isterseniz videoyu beğenerek ön plana çıkartabilirsiniz. Eğer içeriklerimi takip etmek isterseniz de arkadaşlar kanala abone olup o abone ol butonunun yanındaki çana tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.